Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi façalıyı dışarı çıkartıyoruz. Son, son durumunu bir gösterelim size dedik. Dur, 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 dur. Ah. Hayır, hayır. Hayır oğlum, hayır. Dur. Oğlum benim. Dostum benim. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel bakalım, gel, gel. Arkadaşlar façayı modifiye yaptık. Gel bakalım, gel. Dur, dur oğlum, dur, dur, dur.
Faça adam oldu artık. Abrek kadar boyu var hemen hemen. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bak yok, hayır. Arkadaşlar şimdi bu telaşımın nedeni kızımla yobaz geziyor. Malum. Vukuat yani iki, bir dişi bir erkek olduğu zaman arkadaşlar ortalık çamur. Yağmur yağdı. Hoca olan. Geçenlerde Gümüş'le bu kapıştılar arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde. Bunlar çiftleştirdik. Ama biz şey yaptık. Bir de e, birkaç gün beraber kalsınlar dedik. Kızamlığı bitene kadar. Et için kapıştılar. Olan. Dede dışarıda da şey yapmadık. İçeri aldık. Genel olarak durumlar onlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şeyde şu sisli olan yerler karla kaplı artık. Şuralara bakarsanız zaten anlarsınız. Şöyle bir yaklaştırayım, arada sislerin arasında karlar görünüyor. Şimdi façamız böyle arkadaşlar. Şimdi benim değinmek istediğim arkadaşlar bir konu var. Bu son günlerde özellikle e, e, YouTube'da olsun, Instagram'da olsun saçma saçma şeylerle geliyorlar arkadaşlar. Ee, en son bize ne yazmıştı o? Bir kere isim e, niye vermediniz diyorlar. Bu Sivas'ta arkadaşlar. Biz herkesin şeyini günahını almayalım. Böyle adamlar var. E, ben e, bir seferde arkadaşlar akıllı adam bir seferde zaten adamı çözer. Ben adamın e, suratına baktığımda zaten ufak tefek zaten şey ön izlemim oluyor. Ondan sonra da beş dakika konuştuğum zaman adamı çözüyorum arkadaşlar. Yani sadece böyle bir olaylar dönüyor dedik. Yani eşeğin şey lafın tümü eşeğe söylenir derler arkadaşlar. Onun için şey değiliz biz. Yani ben bir e, uyar araçlı, amaçlı bir video yaptım. O, onu da değişik değişik şeylerde söylüyorsunuz. Tabii söyleyenler var. Onun için oralara girmeyelim arkadaşlar. Çünkü herkesin ekmeğiyle oynanmaz. Gerçekten düzgün yapan iş adamlar var. Ama bu tarzda da adamlar var bu camiada demek istedik. O konuyu da öyle kapatalım.
Şimdi e, fake hesaplardan arkadaşlar gerçekten çok çirkin yorumlar alıyorum. Ama son zamanlarda niyeyse üstüme geliyorlar. Amacını da bilmiyorum. Arkadaşlar ben şeyim, herkes birbirine düşer. Ben tarafsız. Kendi yağımda kavrulan bir adamım. Kimseyle de işim olmaz. Ta ki kendileri benim üzerime gelmediği sürece, gelirlerse de kendileri bilir. Çünkü ha, bu şeylerde de e, tabii bunlar e, kötü yorumlar alıyorum diyorum da tabii muazzam yorumlar da alıyorum arkadaşlar. Onu e, Allah razı olsun, ben onları şey inkar etmiyorum. Herkes öyle değil, de, öyledir demiyorum. Çok yapıcı, çok güzel, şöyle beni motive eden çok güzel yorumlar alıyorum. Allah razı olsun sizden. Ama bazıları da özellikle fake hesaplarda çok çıkıyor. Çık şey gibi dürüstçe söyle. Yani birisi mesela bugün, dün, dün okudum evet. Dün okudum, adam demiş ki yani Mega Kangal'ın kanalına bakmayın anlamında. Nedir? Cevaplamıyor yorumlarınızı. Bir de yorum istiyor. Ya git Allah'ını seversen. Ben e, zaten zamanım olduğum zamanlar girip yorumların hepsini öyle veya böyle okuyup okeyliyorum. Yani okeyliyorum derken kalp bırakıyorum arkadaşlar. E, şimdi beni eleştirenlere de aynı o kalbi bırakıyorum. Eleştirmeyenlere de küfür içerdiği zaman o kalp kolay kolay bırakmıyorum arkadaşlar. Yoksa herkesin şeyine ha yorum yapıyorlar, yoruma eyvallah teşekkür ederim dememe gerek yok zaten. Ben okudum orada belli ediyorum. Ee, ama nedir? Ee, yani birbirimize şey yapmaya gerek yok. Ben orada şeyim, e, beni izlesinler deyip yalakalık edecek halim de yok. Ben okuduğumu belirtiyorum. Ee, soru soranların yüzde doksanına geri dönüyorum. Mesela o anda müsait değilimdir. Ben buna uzun uzadıya diye güzel bir cevap yazayım diyorum. Öyle unuttuklarım arada kalıyor. Arada kaynayanlar oluyor. Ama soru soranların yüzde doksanına cevap veriyorum. Onun için de utanmadan adam yazmış. Neymiş? E, yorum bekliyor. Bir de yorumlara cevap vermiyor diye. Neyse öyle şeyler oluyor. Bu, bu bir tanesi arkadaşlar. Böyle çok şey var. Köpeklerimi eleştiriyorlar, beni eleştiriyorlar. Ama biz ondan yılmayacağız. Biz bu köpeklere bakacağız. Kendileri bize bakmasa da o bizi beğenmeyenler, biz bu köpeklere bakacağız.
Bazıları mesela e, şey konusunda böyle sosyal medyada da taraflar, gruplar oluşturuldu. E, o gruplarda e, bir gruba dahil olmak yok arkadaşlar. Hiçbir gruba dahil olmana gerek yok. Bana e, grubun en uç noktasındaki adam da benim kapıma gelir, misafirim olur. Diğer ucundaki de aynı şekilde gelir, benim kapıma misafir olur arkadaşlar. Benim kapım herkese açıktır. Yani illa, yani bu köpek beslemek için illa bir gruba girmem mi gerekiyor arkadaşlar? Hayır ki. Kesinlikle. Yani ben de kangalı var, Anadolu çoban köpeği var. Al size Valkadav'ım var. Aha, buna ne derseniz deyin. Benim köpeklerimin özü. Sarsılmazım var. Değil mi oğlum? Arkadaşlar e, diyeceklerim bunlardan ibaretti. Yani bir bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. E, yakında kokusu çıkar. Ama gerçekten ilginç ilginç yorumlar, mesajlar her taraftan almaya başladım. Arkadaşlar bizden bu kadar. Ee, bir şeyi e, façalıyı birkaç kere yorum almıştım. Bir göstermek istedim. Façalının gayet durumu yerinde. Tabii gitgide daha da kilo alacak. Sıkıntımız yok. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Vay vay. Şunun yaptığına bak hele. Arkadaşlar en büyük sıkıntıyı bundan yaşıyorum. Yani bunu e, eğer ileride çiftlik açacak olan olursa, e, yapacak olurlarsa bunun önlemini başka bir şekilde alabilirlerse alsınlar. Benim hatam burada biraz önce şeyden e, yobazla kızım geziyordu. Görüyorsunuz arkadaşlar suyun içinde suyun anasını arattı. Nedir? Ayaklarıyla tele asılıyor, oradan geri onun içine düşüyor. Bu sıkıntıyı ben yaşıyorum arkadaşlar. Bunu ileride e, bu tarzda bir şey yapacak olanlar varsa ne bileyim bu tarafta değil de veyahut da oranın önünü kapatılabilir. Mesela şura kapalı yapılabilir. Şu taraf o özellikle oraya ayak atmaz. Ayak atmayınca da su tertemiz kalır arkadaşlar. Benim tavsiyem odur yani. <coughs> Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.